Sevgili izleyiciler, konuğumuz Deva Partisi Trabzon İl Başkanı Kubilay Çiçek. Evet Sayın Çiçek, tabii seçim çalışmaları önümüzdeki yıl yapılacağı söylense de erken seçim olabileceği yolunda da açıklamalar geliyor genel merkezlerden, Ankara'dan duyumlar geliyor. Siz parti olarak şu an olası bir seçim olsa bu seçime hazır mısınız?
Evet, partimizin son sloganlarından bir tanesi bu pazar seçim olsa DEVA hazır diyoruz biz. Bırakın erken seçimi, şu önümüzdeki pazar günü bile seçim olsa Deva Partisi kadrolarıyla hem seçime hem akabinde devralacağı yönetim kademelerini yönetmeye hazır. Bu söylenti evet kulislerde de dolaşıyor. Erken seçim olabilecek Kasım ayında. Ama dediğim gibi biz hazırlığımızı her an bu pazar seçim varmış gibi yapmaya ve sürdürmeye devam ediyoruz.
Teşkilatlarla ilgili olarak neler yaptınız Trabzon'da? Tamamlayabildiniz mi? Eksik olan yerler var mı? Gençlik kolları, kadın kolları olsun vesaire. Çünkü yeni kurulmuş bir partisiniz. Kolay değil. O sırada da kurulan başka partiler de var. Kararsızlar da var tabii. Teşkilat çalışmaları hakkında da bilgi alabilir miyim?
Tabii ki. Öncelikle şunu belirteyim. Bizim partimizde kadın ve gençlik kolları diye ayrı yapılanmalar ve birimler yok. Bu gençler ve kadınlar da bizim il yönetiminin, yani ana kademenin eşit paydaşları. Dolayısıyla ana kademelerde var olan yapılar. Onun dışında Trabzon'daki teşkilatlanma çalışmalarımız halen devam ediyor. Teşkilatlanmadığımız birkaç güney ilçemiz var. Hatta buradan çıkınca Düzköy'de bir toplantıya katılacağız onunla ilgili. Ama nüfus itibariyle bugün baktığımızda Trabzon'un nüfusunun %85'ini kapsayan ilçelerde teşkilatlandığımızı söyleyebilirim. Birçoğunda kongrede yaptık zaten genel başkanımızın da katılımıyla. Biz aslında bugün itibariyle il kongresine hazırlık yapıyoruz diyebiliriz. Akabinde de var olmadığımız, nispeten nüfus olarak küçük olan ilçelerde teşkilatlanma çalışmalarımız devam edecek. Teşkilatlanmış olduğumuz ilçelerde, hatta kongresini yaptığımız, yönetimlerinin kurulmuş olan ilçelerde de mahalle temsilcileri ve hatta sandık kurullarının oluşturulmasına da çoktan başlandı diyebilirim.
Peki geçtiğimiz günlerde AK Parti İl Başkanı açıklaması oldu. 6 milletvekilinin altısında alacağız şeklinde iddialı bir açıklamaydı. Tabii bu konu biraz kamuoyunda da konuşuldu, gündeme de getirildi. Sizin bu konudaki görüşünüz nedir?
Şöyle, tabii bir il başkanı sürekli iddialı olmak ve teşkilatını da motive etmek durumunda. Fakat orada çok ince bir çizgi ve denge var. Yani biraz abarttığınızda gülünç duruma düşmeniz de çok olası. Bugün kendileri de dahil olmak üzere biliyorlar ki 6 milletvekilinin 6'sını da iktidar partisinin alması mümkün değil. Nitekim nispeten ekonominin çok daha iyi olduğu, AK Parti teşkilatlarının kan kaybetmeye başlamadığı dönemlerde bile 6 vekil hiçbir zaman almadı AK Parti. Bugün ekonominin hali ortadayken vatandaş, köylü, çiftçi, esnaf Hal ve vaziyetten, gidişattan memnun değilken bırakın 6 vekili, bugün itibariyle 2 milletvekili belki ancak alabilecektir AK Parti. Dolayısıyla dediğim gibi orada çok ince bir çizgi var. Sayın Mumcu iddialı olmaya, teşkilatını belki motive etmeye çalışırken o dengenin biraz ötesine geçip tabiri caizse biraz gayri ciddi algılandı kamuoyu tarafından ve bizim tarafımızdan. Biraz gerçeklere dönüp bakmaları, biraz esnaf gezmeleri aslında bu sonucun böyle olmayacağını onlara da gösterecektir diye düşünüyorum.
Trabzon sokaklarında, ilçelerde dolaşıyorsunuz. Tespit ettiğiniz en büyük sorun size göre ne?
Şöyle aslında bugün itibariyle yerel problemler çok fazla konuşulmamaya, ikinci planda kalmaya başladı. Çünkü ülkenin tamamında, yani bugün Trabzon'un Arsin ilçesinde yaşanan problemlerle işte İzmir'in Buca ilçesinde yaşanan problemler aynı. Geçim sıkıntısı. Dolayısıyla Trabzon'da problemleri sıralamaya başladığımızda birinci sıraya geçim sıkıntısı ve ekonomiye bağlı olan işte türev problemlerden bahsedebiliriz. İşte işsizlik diyebiliriz, gençlerin işsizliği diyebiliriz. Belediyeye geldiğimizde orada ayrı konular var ama bugün daha çok can yakan, ben çukur yolda da giderim belki diyor insan ama önce cebimin tok olması, buzdolabımın dolu olması gerekiyor. O yüzden tabii ki birinci sıraya şüphesiz ve hiç tartışmasız ekonomi yazabiliriz. İşte tam bu noktada da vatandaşın aklına ekonomik problemler girmişken çözümünü tabii ki haliyle arayacak ve kim bu işi çözer diye sorulduğunda da daha önce bu işi yapmış ve onun bakanlığı döneminde ekonominin çok iyi olduğunu hatırladıkları Ali Babacan tartışmasız akla geliyor. Bu da tabii ki insanların sandıkta oy verme alışkanlıklarını etkileyecektir. Dolayısıyla bu seçim, yapılacak olan ilk seçim her ne zaman olursa, bu pazarda olsa, bu Kasım'da, hatta zamanında Haziran'da da olsa Deva Partisi Trabzon'da iddialı bir partidir ve bugün belki kamuoyunda konuşulan ya da anketlerin açıkladığı oy oranlarının çok çok daha üzerinde bir oy alacağını söyleyebilirim. Çünkü konjonktür bizden yana.
Evet, halkın size izlenimi bu konuda olumlu diyorsun.
Kesinlikle biz sürekli dediğimiz gibi halkın içerisindeyiz, taşra ilçelerdeyiz, köydeyiz, kırsaldayız, esnaftayız. Şunu söyleyebilirim, biz vatandaştan olumsuz bir tepki almıyoruz. Bu çok önemli. Bugün iddia ediyorum, hatta birkaç kez basın aracılığıyla çağrıda da bulunmuştum. Sayın Mumcu'yla onun istediği bir yerde, bir muhitte bir esnaf ziyaretine çıkabiliriz. Ben de yanında olacağım, o da bizimle birlikte olsun. Üzülerek söylüyorum, bugün bu hale getirdikleri için memleketi esnafın karşılarına çıkmak konusunda güçlükler çekiyorlar. Ama aynı şekilde aynı muhitte biz Deva Partisi olarak biz geldik dediğimizde biz yaklaşık 100 esnaftan 98'inde güzel ağırlanıyoruz. Hepsi size oy vereceğiz demiyor olabilir ama en azından bizi sevdiklerini, Muhalifi de dahil Ali Bey'in bakanlık dönemini çok başarılı bulduğunu ve Türkiye'nin yeniden ona ihtiyacı olduğunu söylüyorlar. Bizim aldığımız tepkiler çok çok olumlu. Bunu da tekrar söylüyorum. İşte sandıkta oy olarak yansımalarını hep birlikte seçim akşamı gözlemleyeceğiz inşallah.
Partinizle alakalı olarak size söyledikleri en önemli şey ne? Mesela Sayın Babacan üslup olarak sesini yükseltmeden konuşan, kibarlığı, nezaketini koruyan bir isim. Bu size vurgu olarak yapılıyor mu?
Şöyle, bu konuyla ilgili iki farklı görüş var vatandaşta. Kimisi şunu söylüyor: keşke tüm siyasilerin üslubu ve ses tonu sizinki gibi olsa, nezaketi sizin gibi olsa diyorlar.